Tekrar anamnezin önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. O kadar önemli ki kişinin kendisinin farkında olması ana unsurlardan birisi. Bizim tanıya gitmemizde bazen başlıca faktörlerden birisi bu oluyor. Mesela örnek vereyim, kadın hastalıklarından meme kanseri farkındalığı toplumumuzda çok istediğimiz düzeyde değil, hala çok düşük düzeylerde. Burada hep söylediğimiz şey kadınların ilk önce kendinin kendisinin farkına varması ve muayene etmesi lazım. Bazı belirtiler vardır ki bunlardan şüphelendiği anda ilk önce doktora başvurmasını özellikle istiyoruz. Bunlar nelerdir? Bir, memede ele gelen kitle olması, özellikle ağrılı, sert, hareket etmeyen kitle olması, meme başından akıntı gelmesi, meme başının içeri çekilmesi, ciltte kabarık, kızarıklık veya portakal kabuğu görünümü ve koltuk altında ele gelen sert ağrılı şişlik varsa, bunlar varsa mutlaka ve ivedilikle doktora başvurmak lazım. Unutmayın, kendiniz kendinizin farkında olmasanız bir başkasının farkında olması biraz zaman alıyor. Onun için ilk sorumluluk her zaman sizin kendinizde.